Arkadaşlar benim contam yanık çıktı. Ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Herkese merhabalar. Bu conta kaçak testimiz var ya, birçok kişinin canını sıkmaya başladı. Ama sorun bu conta kaçak testine değil, kullanmayı bilmeyenlerde. Şimdi motorum sıcak. İlk önce kendi antifrizimi ölçüyorum. Gördüğümüz üzere eksi kırkın üzerinde antifrizimiz var. Şimdi bir de motor conta kaçak testimizi uygulayalım. Herhangi bir kaçağımız yok. Sarıya veya yeşile dönerse eğer bu mavi sıvımız, evet, contada bir kaçak olduğunu bize söyler ama her zaman durum böyle değil. Diyelim ki aracımız benzinli ve L P G regülatörümüzün diyaframı patlak. Evet, yedek su haznesine karbon salınımı vererek bu sıvının rengini değiştirebilir. Dizel araçlarda bu durum nasıldır? E G R'de bir problemimiz olabilir. Aynı şekilde motor conta kaçak testini yanıltabilir. Şimdi bunu size ispatlayacağım. Bunu ispatlamak için de maalesef kendimi zehirleyeceğim. Sıvımız mavi. Arkadaşlar benim contam yanık çıktı. Ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın. <laughs> Yani durum bundan ibaret. İnsanları yanlış yönlendirmeyin. Bu sözümde af buyurun işletmecilere, ucuza personel çalıştıracağım diye de insanların mallarını yaftalayan raporlar vermeyin. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.